İsraf nedir?
Oh benim güzel yüzlüm, oh benim Hazreti Meryem yüzlüm benim. Maşallah sana. Nur gibi elin yüzünü. Tebrik ediyorum. Aferin sana başörtün için. Seni her zaman tebrik edeceğim. Çünkü ibadet ediyorsun. O senin içtihadın. E, içtihadı tamamdır. Yani işte ben diyorsun ki ben böyle kendimi güvende hissediyorum. Tamam, farzdır. Kapatacak. Ama çarşaf, cilbap niyetine kapatacak. Nur suresinde var demeyecek. Nur suresinde öyle bir şey yok. Nur suresinde öyle bir şey yok. Allah'a iftira olur o. Yok öyle bir şey. Ama Ahzab suresinde var. Bu doğru. İbadet olarak var. Şimdi ben güzel yüzlümü, nurlumu inşallah Allah cennette kardeş etsin, dost etsin. Bir daha dinlemek istiyorum.
İsraf nedir?
Yani mesela suyu açıyor adam, yıkanıyor. Gidiyor orada sabun arıyor, bilmem ne. Su şarıl şarıl akıyor daha hala. Telefonda konuşuyor, şarıl şarıl. Olmaz. Yani isterse gölden, denizden gelsin su, israf edilmez. Yani ona dikkat edecek. Veyahut ekmek geliyor, birkaç tane ısırıyor, ondan sonra atıyor çöpe. Yahut yemek geliyor, zaten nezaket olarak görünüyor yemeği bitirmemek. Kibarlık olarak yani. Mesela pirzola, dört pirzola geliyor. İki tanesini yiyor, iki tanesini bırakıyor. Ya niye bırakıyorsun? Ya birine yedir, bir şey yap. Yazık, günah değil mi ya? Mesela sebzeleri kalıyor. Onları da at, atıyor. O. Ben çocukluğumdan beri o nezaket olarak bilirim. Hep öyle yaparlar yani. Yenmez yemeğin tamamı. Ya hepsini ye, niye yemiyorsun? Ya iştahın yerindeyse ye. Her canı çektiği halde yemiyor. Ne kadar mantıksız kötü adetler ya. E bunlar israf olur ama mesela fakire fukaraya para dağıtıyorsun, mal dağıtıyorsun. Bu israf olmaz. Bu sevap, güzellik, nimet.